Okay, şimdi ben bu işlerin çok uzmanı olmamakla beraber bir şey konuşmamız lazım. İngiltere'de yaşıyoruz ve hepimiz çikolata alıyoruz. Çocuklarımıza da alıyoruz. Bayanlar belli dönemlerde daha fazla alıyorlar. Mış, öyle diyorlar. Öyle bir iddia var. Bilmiyorum ne kadar doğru. <clears throat> Şimdi ne yediğimiz bizler için çok önemli. Doğru mu? Şimdi Milka ve Cadbury. Bu ülkede Cadbury çok önem taşıyor. Ama birkaç yıldır bir yerde bozulma var. Bunu görmeniz lazım. Bozulmanın nerede olduğunu da çok güzel anlatıyorlar. Bu beyefendi de çok güzel anlatıyor. Bu daha çok İngiliz farmerlarıyla ilgili, İngiliz çiftçileriyle ilgili, onların gelirlerini arttırması için bir çalışma yapan birisi. <clears throat> Ama söylediği bir şey var. Şimdi bu benim ilgimi çeken, dikkatimi çeken şeylerden biri. Milka'da kullanılan süt İngiliz sütü. Ve İngiliz çiftçileri kazanıyor ve biz bu ülkede yaşıyoruz. Cadbury'de kullanılan ürünün büyük bir çoğunluğu palm oil olarak geçiyor. Palm oil bizler için ve çocuklarımız için iyi oil, iyi bir yağ değil. Çok sağlıklı bir yağ değil. Bakın, Türkiye'deki birçok çikolata maalesef palm oil'ü çok daha fazla kullanıyorlar. Daha karlı herhalde. Ama bizim insanlarımız için, bizler için palm oil o kadar iyi değil. Milka o yüzden İngiliz sütü, ki İngiliz sütü şu anda Avrupa'nın en sağlıklı sütlerinden bir tanesi. Belki de en sağlıklısı. O kadar net bilgim yok. Ama en sağlıklarından, en temizlerinden, en doğallarından diyelim, en organiklerinden bir süt. Ve İngiliz çiftçisi kazanıyor. Üstelik çikolatalarında süt var, palm oil yok. Cadbury bu kadar büyüdüler, aç gözlüklerini bitiremiyorlar ve açık söylemek gerekirse bakın arkasına, palm oil Cadbury'lerin hepsinde deli gibi artmış vaziyette. Sevdiklerinizin, kendinizin sağlığınızı düşünüyorsanız İngiltere'de Cadbury'den biraz uzaklaşın. Milka alın ya da diğer ürünler varsa bakın. En azından hani İngiliz sütü olması size bir şey ifade etmiyorsa da palm oil olmayan, içinde palm oil olmayan çikolataları almaya çalışın. Sizin sağlığınız için, sevdiğinizin sağlığı için. Yani çocuğunuza bugün bir çikolata aldığınız zaman 60 yaşına geldiğinde ağrılar içerisinde olmasını istemiyorsanız palm oil'li çikolata almayın diye tavsiyede bulunabilirim. Dinler misiniz? Sizin bileceğiniz iş. Neşeniz bol olsun, sağlığınız yeriniz olsun. Ağzınızda çok güzel bir çikolata olsun. Çikolata tadında bir hayat. Çikolata gibi <laughs> sevgililer demeyeceğim tabii ki. Hiç öyle bir şey beklemeyin. Ama hayatınız güzel geçsin, neşeli geçsin, mutluluklar sizlerle olsun. Yediğiniz şeyin sağlıklı ve size yararlı olan bir şey olduğunu Güzel gelmesinin dışında, yani bazı kadınlar çok güzeldir, bazı erkekler çok yakışıklıdır ama size iyi gelmezler. Siz size iyi geleni bulun. Yani şu anda karşılaştırdığım zaman Dairy Milk'le Milka'yı, Milka size iyi gelen olacak. Yani eşinden memnun olmayanlar için güzel bir örnek. Doğru mu? Başınız orada ağrıdıysa hiç olmazsa burada sağlığınızı ağrıtmayacak bir şey yiyin. Öpüldünüz. Neşeniz bol olsun. <laughs>